Şebnem hoş geldin, merhabalar.
Hoş bulduk Esra'cığım.
Ben gene klasik girişi bozmayacağım. Seni bir kısaca tanıtacağım.
Tabii.
Şebnem Akarsu bugün bizlerle beraber. Şebnem siyasal bilgilerden mezun. Üniversiteden mezun olduktan sonra kurumsal hayatta çalıştı 15 sene ve bankacılık sektöründeydi. Orada üst düzey yöneticilikler yaptı. Daha sonra çok farklı bir alana geçti. Turizm alanına geçti. Sacred7 Turizm diye ortağıyla beraber bir şirket kurdular. Butik turlar yapıyorlar. Saffet Emre Tonguç gibi bildiğimiz böyle çok değerli rehberlerle beraber bu butik turları düzenliyorlar. Bu liderlik hikayeleri diyoruz bu yayınlara. Çünkü temelde liderlik kendimizi ve bulunduğumuz ortamı değiştirmek. Şebnem de bu değişimleri çok etkili ve güçlü yapan insanlardan bir tanesi. Hayat hikayesiyle de çok etkiledi beni. Aynı zamanda İçimdeki Yolcu diye de bir kitabın yazarı, seyyah aynı zamanda Şebnem. Şimdi Şebnem, hayata baktığında hayatı bir yolculuk olarak tarif ediyorsun. Bu yolculuğunda önemli de dönüm noktaları var. Biraz onlardan bahseder misin? Dönüm noktaları nelerdi ve nasıl döndün oralardan?
Esra'cığım, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hem girizgahın için hem de bu söyleşi davetin için. Yolculuğumda benim seninle de karşılaşmış olmak ve yaşanılmışlıkları paylaşıyor olmak çok değerli. Eskiden zamanın gençleri olan bizlere kariyer planın ne diye soruyorlardı büyükler. Şimdinin gençleri kendilerine kendim ve bu dünya için ne yapabilirim, bu hayatta nasıl bir yolculuk beni bekliyor diye soruyorlar. Senin yayınlarının da, yani daha önceki yayınlarını izlediğimde de her birinin birer hayat yolculuğu olduğunu gördüm, dinledim. Ve gençler de her daim genç kalanlar için de bunun çok güzel bir ispatı olduğunu düşünüyorum. Emeğine sağlık her şeyden önce. Şöyle başlayabilirim. Varoluşçu felsefenin önde gelen filozoflarından Alman filozof Heidegger demiş ki, hayat bir hikayedir ve bir insanı sevmek onun hikayesini sevmektir. Belki hikaye kelimesini yolculukla değiştirerek ben de şöyle desem, sanırım anlam bütünlüğü aynı kalır gibi geliyor bana. Hayat bir yolculuktur ve bir insanı sevmek onun yolculuğunu sevmektir. Herkesin yolculuğu eşsiz çünkü, hikayesi biricik. Kimseninkini bir diğerininkiyle özdeş tutmak mümkün değil. Benim yolculuğumu şu ana kadar yaşanmış haliyle böyle 3 bölüme ayırabilirim sanırım. Birinci bölüm diye başlayayım.
Evet.
İnsan ne yapmak istediğini tam olarak bilemediği zaman iki yol izliyor.
Ya diğer insanların yaptığı şeyleri yapmak istiyor ya da diğer insanların kendisinden yapmalarını istedikleri şeyi yapıyor. Ben okuldan mezun olduktan sonra her şeyi olurum ama asla bankacı olmam dedikten 3 ay sonra bankada işe başladım.
Hı. Evet.
Çünkü 25 yıl önce insanlar genelde bankacı oluyordu ve benden beklenen de kurumsal bir yerde işe başlamamdı.
Hı.
Kariyerim bu şekilde başladı. 23 yaşındaydım ve artık bir bankacıydım. 14-15 yıl boyunca da öyle kaldım. İlk bölümde Şebnem olarak versiyon 1 idim diyorum ben kendim.
Evet.
Neydi bu Şebnem'in özellikleri? Hırslı, hedef ve başarı odaklı, egosu hayli yüksek, böyle yarı tanrıçadan hallice, terfiler, pozisyonlar, kimlikler, etiketler ve bunların her birine sıkı sıkıya sarılmış, tutunmuş bir bakış açısı.
Hı. Hı. Hı.
Yani ben olmazsam banka batar dediğim ve insanların bir gün bu kadın bankada ölür dedikleri bir profildim.
Ha.
Fakat dış sesler içinde bu kadar kaybolmama rağmen iç sesimi duyabildiğim zamanlar varmış demek ki. Çünkü o iç sesi duymak bana kurumsal hayatta, ekip yönetiminde adaleti, iyi niyeti ve hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için anlayışını da beraberinde getiriyordu.
Hı.
Mesela hatırlıyorum, en deli hedefler arasında çırpınırken ekibime haftanın sözü diye bir mail atıyordum ben. Ve şimdi diyordum ki bütün hedefleri bırakalım, her şeyi bırakalım ve biraz bu söz üzerinde düşünelim diyordum.
Ha.
Ya da bir kitap okuyordum, onu paylaşıyordum. Ve bir dahaki toplantıda böyle tablolardan konuşmak yerine bu kitaptan pasajlar okuyorduk birlikte. Ekibimi yönetime karşı her koşulda koruyordum ve gerekirse bir adalet savaşı veriyordum. Bu yüzden yıllar sonra çalışma arkadaşlarımdan birinin bana şu söylediğini duyduğumda inan hiç şaşırmadım.
Ha.
Biz çalışanlar diyorduk ki sizin için bir kadına bu kadar sinir olup da insan bu kadar nasıl sevebilir? <laughs>
<chuckles> İki keskin uçu yani.
Evet, <laughs> evet. İkinci bölüme gelirsek, ikinci bölümün dönüm noktası benim için ölüm ve aşk.
Hı hı.
Bankada artık bir bölge müdürüydüm ve hayatım boyunca iş yaşamımda kendime örnek alıp benimle gurur duymasından her daim mutluluk duyduğum babam hastalandı.
Hı.
Babamın iş hayatına bakış açısı şöyleydi. Bir insanın başarılı olması için kendini o işe tamamen adaması ve o iş için yaşaması gerekir. Ve hayatı boyunca da öyle yaptı Esra.
Hı.
Babamın vefatı, o sırada artık sonlanması gereken ilk evliliğime dair böyle çok çetrefilli bir boşanma süreci ve yeniden aşık olmam. Hepsi bir araya gelince versiyon 1'in de sonu geldi.
Evet.
Bankadan ayrıldım. Çünkü kalbimle zihnim aynı yönde hareket etmiyordu. Yani burasıyla burası artık aynı dili konuşmuyordu.
Bu kadın bir gün bankada ölür diyorlardı ya benim için.
Evet.
İşte orada gerçekten de belki fiziki bedenim değil ama ruhumun o bölümünü kendi ellerimle öldürdüm ve bir ömürde kendi kendimin yeniden doğumunu başlattım. Ayrıldıktan sonra bankacılık yıllarından dostum, aynı ekipte 10 yıl boyunca birlikte çalıştığım Ayşe Kaynarcalı da istifa edince ya biz birlikte mi bir şeyler yapsak demeye başladık. Çünkü ikimiz de yollarda olmayı çok seviyorduk, iyi anlaşıyorduk. Kurumsal hayatta ne zaman bir fırsat olsa yola çıkıyorduk ayrı ayrı ya da birlikte ve bir yerlere gidiyorduk. Ayşe üniversite yıllarında kokart almıştı ve bir süre rehberlik de yapmıştı.
Evet.
Turizm sektörü ve seyahat şirketi kurmak hep hayaliydi. Aslında ben bir hayal ortaklığı yaptım. Çünkü ben zihnen zaten bir yola çıkmıştım. Fiziken de yollarda olmak ve bunu işim haline getirmek bana da çok cazip geldi. Ve böylece şirketimiz Sacred7 Travel'ı kurduk. Fakat biz bu şirketi kurarken öyle anadan, babadan, kocadan bir sermayemiz, kenarda birikimlerimiz falan yoktu. 2010 yılında kurduk. 2021 şu anda.
Evet.
11 senede bu markayı vizyon ve misyonuyla bilinir ve tanınır bir marka haline getirirken ortaya koyduğumuz şeyin alın teri, sabır, adanmışlık, kusursuz müşteri hizmet anlayışı ve gerçekten yollarda olmaya duyduğumuz tutku olduğunu söyleyebilirim. Bankadan ayrıldığımda Esra, güç, statü, etiket, kimlik dediğim ne varsa vazgeçmek zorunda kaldım.
Evet.
Sıfırdan başlamak demekti bu. Konfor alanımın tümüyle dışına çıkmak demekti. Maddi manevi tamamen güvensiz bir alana giriş yapmak demekti. Bir bölge müdürü olduğum için banka şubesine girerken böyle arabamın yanına gelinir, kapım falan açılırdı. Sonra ben numara alıp banka şubelerinde saatlerce sıra beklerken buldum kendimi. Ya da arabamı ve benzinimi banka karşılıyordu. İstifa edince bir arabam olmadığı için annem yıllarca kullandığı eski arabasını bana verdi. Bir gün böyle benzincide duruyorum. Camım tıklandı. Pompacı fişi gösteriyor bana ne zaman ödeyeceksiniz diye. O kadar alışmışım ki ödememeye. Bunun gibi daha neler? Yani şimdi geçmiş zaman ama vazgeçmek zorunda kalmanın her türlüsünü yaşadım.
Evet.
Zaten o sırada bankacılık camiası da pür dikkat bizi izliyordu. Ya bu kadınlar delirdiler. Ya ne zaman akıllanıp geri dönecekler yuvaya diye. Biz devam ettikçe yola birçok kişiye de örnek olduk sanırım. Yani bu yapılabiliyormuş, olabiliyormuş, yeniden başlanabiliyormuş diye.
Evet.
Lakin ikinci versiyondaki Şebnem'in kurumsal hayattan ayrılınca birden böyle egosu sıfırlanmadı.
Evet.
Yani birden başarı hırsı, hedef odaklı çalışma sistemi falan yok olmadı. Çünkü girişimcilik hayatı aynı zamanda tüm konformizmin alt üst olduğu ve riski isminle üstlenmek zorunda kaldığım bir oluşumu da beraberinde getirmişti. Böyle ciddi ciddi oldurmaya çalışmak ve hayli mücadele etmek gerekiyordu.
Evet.
Ben şimdi diyorum ki geçmişe baktığımda, eğer yollar, yol arkadaşlarım, yollarda edindiğim tecrübeler ve yolların zamanla bana öğrettikleri olmasaydı, bu karakterin o çok sivri yanlarının törpülenmesi de mümkün olmazdı. Şimdi bu hususta sahip olduğum yapıcı, olumlu, faydalı ve başkalarına hayrı olan yanlarımı gözeterek devam etmeyi tercih ediyorum.
Hı.
Yıllarca yollarda olmak çok ciddi bir dönüşümü de beraberinde getirdi.
Hı hı.
Şimdi artık 3. bölümdeyim diyorum.
Evet.
Yeni bölümün dönüm noktası da pandemi oldu. Çünkü yılın 365 gününün en az 250 gününü yollarda olan bir kadın seyyahın yerleşik düzende halen yolda olmaya devam etme halini yaşıyorum ben.
Hı
Nedir bu yolda olma hali?
hı.
Bu yeni versiyonda kendimle ilgili hep var olduğunu bir yerlerde bildiğim ama çok yeni tanım ve tarife koyabildiğim bir keşfim oldu.
Hı hı.
Benim için Esra, yaptığım her ne ise ona bir anlam yüklemem lazım.
Evet.
Yani ben onu gerçekten anlamlandırabiliyorsam devam ettirebiliyorum. Bunu anladım. Bir de ben de bilgiye, öğrenmeye, bunu paylaşabilmeye dair böyle çok çok büyük bir tutku var. Şimdi yine anlıyorum ki böyle üniversiteyi bitirdiğimde aslında akademisyen olmak istememin, ki yurt dışından teklif gelmişti.
Evet. Evet.
Bankadan ayrıldığımda şirketi kurmaya karar vermeden önce acaba eğitim alanında danışmanlık vesaire ne yapabilirim diye düşünmüş olmamın sebebi de bu.
Hı.
Şimdi uzun zamandır devam etmek istediğim birkaç eğitime başladım.
Hı hı.
Bunlardan biri ve en çok önem verdiğim de logoterapi.
Evet.
Bu sen de biliyorsundur, İnsanın Anlam Arayışı kitabının yazarı Profesör Doktor Viktor Frankl'ın anlam istemi üzerine kurulu psikoterapi ekolü.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Eğitim aldığımız Ebru hocamız çok özel ve donanımlı bir klinik psikolog ve grup arkadaşlarımız da çok özel kişiler.
Hı hı.
Biz birlikte bu konuda yol almaktan onlarla çok büyük bir keyif alıyorum. Yollar tabii ki devam edecek.
Hı hı.
Yani inşallah açılacak ve biz tekrar yollara çıkmaya devam edeceğiz.
Evet.
Her şeyden önemlisi markamızın misyon ve vizyonunu tüm inancımızla sonuna kadar devam ettireceğiz. Ama ben şu an için yerleşikliğin getirdiklerini de büyük bir teslimiyetle kabul ediyorum.
Hı hı. Hı.
Şimdilik burada bırakayım. Sazı aldım gidiyorum çünkü.
<chuckles> Ya harika, ne güzel anlattın.
Evet, istersen diğer sorularınla biraz daha ayrıntıya girmemi istediğin yerler olursa onları açarız birlikte.
Var aslında Şebnem. Şimdi şu an 3. Fazda yerleşik hale biraz daha geçtim dedin. Şimdi bütün bu aslında hayat yolculuğunda keşfettiğin ve bizzat bunu yani çok somut örneklerle uyguladığın biliyorum pek çok şey var. Hem kendin hem iki çocuğun ve işinde yaptıkların.
<chuckles>
Biraz onlardan da bahseder misin? Bu öğrendiklerini nerelerde uyguladın, örneklerin nelerdir?
Tabii ki. Şöyle aslında, tabii 10-11 senelik yıllar ve yollar, Maddeler dolusu sayabilirim. Böyle seninle saatlerce, günlerce sohbet etmek isterim.
Evet.
Ama zamanımız sınırlı olduğu için burada en temel 2-3 tanesinin altını çizeyim istiyorum. Esra, bir, hiçbir şey sürekli değil. Hiçbir şey kesin değil.
Hı.
Hiçbir şey kalıcı değil. İyi ya da kötü, hiçbir şey tam olarak öngörülebilir değil.
Evet.
Her şey değişebilir.
Hı hı.
Hiçbir şeyi istediğin gibi ve istediğin şekilde böyle kontrol edebilme ve oldurabilme gücüne sahip değilsin. İnandığın şeyler için çaba gösterebilirsin ve göster.
Evet.
Planlayabilirsin ve planla. Uğruna gerçekten emek verebilirsin ve ver. Ama bir şeylere sıkı sıkı tutunduğun sürece tutuklu kalıyorsun. Ve oldurmaya çalıştığın sürece asıl olanı kaçırıyorsun.
Hı.
Şimdi çok basit bir şey aklıma geliyor.
Hı. Evet.
Mesela Karadeniz yaylaları. Bunun için gerçek bir öğreti bence. Saha öğretisi.
Hı.
Neden? Çünkü Karadeniz'e gitmeden önce bize soruyorlar. Hava nasıl olacak? Güneşli mi, yağmurlu mu? İşte güneşli olacak. Hava durumunu gönderiyoruz.
Hı.
Yağmurlu olacak. Esra, Karadeniz yaylalarına gidiyorsun. Yaylalara çıkıyorsun ve bir gün içinde yağmuru, fırtınayı, hatta karı yaşayıp sonra gökkuşağına şahitlik ediyorsun ve bir de üstüne şelalelerde yıkanıyorsun.
Hı. <chuckles>
Yani sana her koşulda ve her şartta belirsizliğin kesin olan tek şey olduğunu ispatlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu istersen basit bir düzlemde böyle bir hava durumunda da kavrayabilirsin.
Evet.
İstersen karşına çıkan her durumda da anlamlandırabilmek adına kafa yorabilirsin.
Hı hı.
Bakmaya niyet ettiğin sürece yol sana görebilmen için aslında tüm imkanları sunuyor. Yani bu öğreti elimden geldiğince, gücüm yettiğince hayatıma, kendi hayatıma, sevdiklerime gerçekten her an hatırlamak istediğim bir öğreti.
Hı. Evet. Hı hı.
İkincisi, hayat sadece senin çemberinden ve hikayenden ibaret değil.
Hı.
Yani bu dünyada herkesin yolculuğu dediğim gibi tek tek eşsiz ve biricik ama kafayı kendinle bozduğun sürece ve kendi hikayeni en zannettiğin sürece yol sana defalarca bunun sadece milyarlarca ehten biri olduğunu ispatlıyor.
Hı. Hı. Ha, en değil, eh aslında, değil mi?
Evet ve kendini dev aynasında görmeyi bırakıyor.
Evet. Hı.
Gördüğün ve karşılaştığın herkese iyi ya da kötü, senin kendi tanımların var.
Evet.
Neye göre iyi, neye göre kötü.
Hı hı.
Ufkunu herkese ve her şeye, ufkunu ve bakış açını zenginleştirecek bir hazine gözüyle bakıyorsun.
Hı hı.
Ben şöyle düşünüyorum, kendi yolunu bulmanın tek yolu başkalarının yüklerini de görebilmek ve başkalarının yollarını da yürüyebilmek.
Hı.
Yani hep ve sadece ben bu hayattan ne bekliyorum diye sormak değil, yani iyi hoş da acaba bu hayat benden ne bekliyor diye biraz kafa yormak.
Evet. Hı hı.
İşte yolu böyle yürümek sanırım hayat yolculuğunda ömür dediğimiz zamansal sınırlamaya tabi olmuyor.
Hı hı.
Çünkü ayak izleri her yerde ama hiçbir ayak izini göremiyoruz.
Evet.
Asıl olan yürek izleri bırakabilmek.
Hı hı.
Benim yolculuğumda bu dünyaya yürek izi bırakmış dediğim ve buna birebir şahit olduğum o kadar çok insan oldu ki.
Hı hı. Hı hı.
Uzun uzun her birini anlatmak isterim.
Evet.
Ne hikayeler çıkar.
Hı hı.
Ama burada sadece isim olarak zikredip sevgili dinleyicilerimizin kendilerinin hikayelerini birebir dinlemelerini, okumalarını ve izlemelerini yürekten tavsiye edeceğim iki ismin adını zikredeceğim.
Hı.
Bunlardan bir tanesi sevgili hocam Profesör Doktor Hüsamettin Koçan ve Baksı Müzesi.
Hı.
Ben de gönüllüsüyüm ve ne şanslıyım ki yönetim kurulu üyesiyim. Bir de çok sevgili dostum Ebru Baybara Demir'in Topraktan Tabağa Kadın Kooperatifi.
Evet.
Bu iki ismi nereden başlayıp nasıl ve ne şekilde devam ettiklerini görünce yola, umut, inanç, adanmışlık ve kendinden öte aşkın bir yaşam amacı için yolun nasıl yürünebildiğini görüyor insan.
Hı. Hı. Evet.
Bu şekilde. <laughs>
Peki, çok güzel. Bu iki ismi de takip edeceğiz Şebnem. Bir de şunu biliyorum ki sen de aslında ortağın Ayşe ile beraber başka insanlara destek oluyorsunuz. Yani tam da dediğiniz gibi çemberde sadece sen yoksun. Başka insanların hayatları da var ve biz bu hayata ne verebiliriz dediniz. Oradaki somut örneklerini de paylaşabilir misin?
Tabii ki Esra'cığım, elimden geldiğince çok teşekkürler. Biz birçok kız çocuğumuzun okumasına fırsat yarattık.
Hı hı.
İmkan tanıdık, vesile olduk elimizden geldiğince. Benim de 7 senedir Mardin'de bir manevi kızım var. Doğurmadan anne olduğum kızım.
Evet.
Adı Ayşe. Ben onun Şebnem annesiyim. Bana Şebnem anne diyor.
Hı hı.
Ayşe şimdi artık 16 yaşında ve Mardin Fen Lisesi'nde ve bir bilim kadını olmak istiyor.
Evet.
Kim bilir Mardin'den bir Aziz Sancar çıktı, neden bir de Ayşe Akay çıkmasın?
Yani.
Bunun dışında birçok aileye zamanında ihtiyaç dahilinde erzak yardımında bulunduk. IŞİD zamanı, o korkunç zamanlarda kendi topraklarından göç edip bu memlekete sığınmak zorunda kalan Ezidi halkının yerleştiği kamplara gittik.
Hı.
Orada onlarla günler geçirdik hep birlikte.
Hı hı.
Cizre'de bir çocuk kütüphanesi kurulmasına ön ayak olduk. Mardin'de sevgili dostlarımız, çok sevgili dostlarım, şimdi Fransa'dalar. Mesut ve Fasla Alp ile Nahrin Kadın Kooperatifi'nin kurulmasına öncülük ettik. Birçok kadına istihdam sağladık.
Evet. Evet.
Dileriz yollar devam eder ve dileriz yola yol kat, yani bizim yolumuza yol katan bu projelerde devam eder.
Değil mi?
Evet.
Bir madde daha belki söyleyebilirim.
Evet.
Hep anlamdan konu açıyorum ama insanın anlam arayışı hiç bitmiyor. Ve günümüzdeki varoluşsal boşluğun temelinde anlama dair inancın yitirilmesi yatıyor diye düşünüyorum.
Hı.
Yani hayat yolculuğunda sürekli aynı şekilde yürümek ve yol almak mümkün değil Esra. Yavaşlamak, kalmak, durmak, yolundaki gidişatla ilgili böyle zaman zaman durup bir öz düzenlemeye, değişikliğe, dönüşüme izin vermek olmazsa olmaz.
Evet.
Dış seslerin sesini kısabildiğin sürece kendi iç sesini daha fazla duymaya başlıyorsun.
Hı.
Güvenlik ve konfor arayışının, o söylemiş olduğum tutunduklarının ve tutuklu kaldıklarının farkına daha çok varıyorsun. Hayatın sana sorduğu soruları, çünkü hayat sana sürekli soru soruyor.
Hı hı.
Onları duyabilmek ve kendince doğru cevapları verebilmek için bu zihinsel, fiziksel ve ruhsal molaların çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yollarda inan bana birçok bilgi geliyor insana. Yani birçok öğretiye dair ve birçok insanla karşılaşıyorsun.
Evet.
Ve insanın içselleştiremediği, kendi hayatına geçiremediği her bilgi çok ağır bir yük.
Hı hı.
Teslimiyeti bilmekle eylemek arasında bir mesafe var. Ve o mesafeyi yürümek için o durduğum, kaldığım her bir zaman dilimine ben açıkçası minnet duyuyorum.
Hı hı. Peki, bu şimdi güzel sohbetin sonuna geliyoruz Şebnem. Son bir de şunu sormak isterim. Aramızda izleyenler arasında şehirlerinde, bulundukları yerlerde, köylerinde seyahat edenler, gezenler olabilir ya da Türkiye'yi, yurt dışını gezenler ya da gezecek olanlar olabilir. Ne önerirsin? Yani bu seyahatlerde bizler seyyah olarak hangi kafayla bulunduğumuz yerlere ya da gideceğimiz yerlere gidelim?
Esra, Sokrat'a sormuşlar. Bunca seyahat etti, hiç değişmedi, neden diye. O da demiş ki, kendini de götürmüştür ondan.
Hı. <chuckles>
<laughs> Bu şu demek aslında. Yani eğer gözümüzdeki eskimiş bağları, yargıları, hükümleri aynen bırakıyorsak, onlardan sıyrılamıyorsak, her şeye açık bir görüşle, ön yargısız bakamıyorsak, yani dünyanın bir ucuna da gitsek, işte hamster misali kendi çemberinin içinde dönüp duruyorsun.
Hı hı. Evet.
Eğer yol kendine teslim olursan o yola, yol seni hem kendine yeter hem de kendine yakın kılıyor. Yani neye ihtiyacın varsa onu veriyor ve neye ihtiyacın yoksa onu senden alıyor.
Hı hı.
Şimdi senin bahsettiğin gibi bu 2020 yılında Mayıs ayında böyle yolların durduğu bir zamanda yolları anlattığım kitap yola çıktı.
Evet. Evet.
Artemis Yayınlarından ve sevgili İclal Aydın'ın İclal Aydın Kitap Kulübü'nden çıkan kitabım İçimdeki Yolcu ilk yazı şununla başlıyor Esra. Bırak yollar sana duyman gerekenleri fısıldasın.
Hımm.
Kendi iç sesinin onu susturmasına izin verme.
Yüklediğin anlamlardan, ağırlıklardan sıyrıl. İçindeki yolcuya güvenmekle başlar her şey. Güvenebilir misin? Çıktığın yolun sana söyleyeceklerini duymak istediğinden emin misin? Ben her yola çıkmadan önce bir mantra gibi bunu kendime tekrarlıyorum ve yola teslim olup öyle çıkıyorum. Ve çünkü içimdeki yolcuya güvendiğim her bir an, yolun bana verdikleri ve aynı zamanda aldıkları tam olması gereken zamanda ve olması gereken şekilde oldu.
Hı hı.
Bir de böyle daha genel bir bilgi vermek istiyorum.
Evet.
Pandemiden sonra Esra, en böyle gözlemlediğim ve en temel yapabildiğim bilgi bu şu an için, bütün bu belirsizliklerin içinde. Arka bahçe turizmi diye bir şey çıktı ortaya.
Evet.
Bu demek. Önce bulunduğun yere, en yakın yerlere seyahat et ve keşfet.
Hı hı. Hı.
Aslında bu bize neyi beraberinde getirecek? Önce yaşadığımız mahalleyi, şehri, bölgeyi ve memleketimizi tanıyacağız ve göreceğiz.
Evet.
Çünkü öyle uzun uzun yollara çıkmak biraz daha zaman alacak.
Hı hı. Hı.
Yerel turizm ön plana çıkacak dolayısıyla. Yerli halkla birebir iletişim ön plana çıkacak.
Evet.
Böyle listeye tik atayım sonra da döneyim anlayışı yavaş yavaş kalkacak.
Hı hı.
Hayata çentik atayım gayreti ön planda olacak.
Hı.
Böyle demin dedik ya, durarak, kalarak, hissederek, yavaş yavaş yolda olma hali sanki daha değerli olacak gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı. Ben de kendi adıma şöyle dediklerini bir taraftan özetledim. Aslında bulunduğumuz mahalle, komşularımız olabilir, yaşadığımız şehir olabilir. Buralarda seyahatleri yaparken gerçekten kafamız değil, orada ne olduğunu görmek, orada ne olduğunu duymak, yani gerçek anlamda aslında orayı tanımak, anlamak üzerine bakmak ve duymak çok iyi olacak ve gerçek bir ilişki kurmak yaşadığımız mekanlarla.
O kadar değerli ki söylediğin.
Evet.
Ben biliyorsun çok şanslıyım.
Evet.
İstanbul'un en güzel mahallelerinden birinde Kuzguncuk'ta yaşıyorum.
Evet.
O yüzden böyle her ben kapımı açıp da dışarıya çıktığımda diyorum ki ben bu hayatta ne gibi bir iyilik yapmış olabilirim ki beni bu mahalleye verdin.
Evet.
Gerçekten de yani ne kadar Kuzguncuk'ta yaşıyorum ve buraya programlar ve turlar da yapıyoruz. Ama Kuzguncuk gibi İstanbul'un o kadar güzel yerleri var ki, o kadar keşfetmemiz gereken yerler ki.
Evet.
O yüzden de dediğin şey çok doğru. Böyle hemen berimize bakıp, yanımıza berimize bakıp orada ne oluyoru görmek bence çok değerli hale gelecek.
Peki, çok teşekkür ederim Şebnem. Sağ olasın.
Esra'cığım, ben teşekkür ederim.
Hepimize güzel bir hayat yolculuğu diliyorum. Bol keşifli.
Ne mutlu bana. Çok teşekkürler Esra'cığım.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Sağ olasın.